Yayınımız Murat Çiçek'in sunacağı moderatör kuşağı ile devam edecek. Murat.
Hande Aydemir'e teşekkür ediyoruz. Günün gelişmelerini aktardı. Buradan bir canlı yayın noktasına gideceğiz değerli izleyiciler. Bugün salı, yani Ankara'da partilerin grup toplantıları günü, liderler kürsüye çıktılar ve gündemi değerlendirdiler. Bu nedenle tansiyon yüksekti Ankara'da. Öne çıkan konular Reyhanlı saldırısı ve alkol düzenlemesi oldu. Siyasi tansiyonu ele alacağız. Kameralarımızı Ankara'ya çevirelim. 24 Ankara Haber Müdürü Melih Yiğitel karşımızda. Konuysa AK Parti Grup Başkanvekili Sayın Mahir Ünal. Melih, sana merhaba diyelim. Sözü bırakalım Mahir Ünal'la röportajına.
Evet Murat Çiçek, sizin de söylediğiniz gibi bugün salı ve grup toplantıları vardı. Siyaseten oldukça hareketli bir gün. Bütün grup toplantılarının öncelikli gündem maddesi kuşkusuz Suriye oldu. Özellikle Reyhanlı saldırısı ve Suriye'deki son durum. Başbakan Erdoğan'ın da mesajları vardı. CHP'ye yönelik de sert mesajları vardı. Tüm bunları konuşacağız. Önemli bir isimle AK Parti Grup Başkanvekili Sayın Mahir Ünal. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Melih Bey.
Efendim sıcak bir açıklamayla başlarsak izin verirseniz. Şimdi az önce CHP grubu bitti ve Kılıçdaroğlu oldukça tonu sert bir açıklama yaptı. Daha önce Başbakan Erdoğan'a işte Suriye'deki muhaliflere yardım ettiği için terörist başı ifadesini kullanmıştı. Az önceki açıklamasında da dedi ki bütün terör örgütlerinin lideridir Başbakan Erdoğan. Ne diyorsunuz yani CHP'nin bu çıkışı, bu sert tonuyla ilgili?
Şimdi durum tamamen bir vahamet arz ediyor. Her iki açıdan da. İlk defa bugün Sayın Başbakanımızın açıkladığı gibi ilk defa Türkiye'de bir ana muhalefet partisi lideri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin düşmanı olan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne saldıran bir başka devletin diktatörüyle ve aynı zamanda kendi halkını katleden bir diktatörle ortak hareket ediyorlar ve burada açık bir angajman söz konusu. Şimdi aslında Kemal Kılıçdaroğlu'nun baktığı yerden meseleye bakarsanız, yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun durduğu yerden meseleye bakarsanız, Kemal Kılıçdaroğlu'nun durduğu yer neresi? Kemal Kılıçdaroğlu'nu maalesef AK Parti düşmanlığı öyle bir noktaya getirmiş ve taşımış durumda ki Esed'le birlikte hareket edecek kadar Kemal Kılıçdaroğlu artık hotbin davranıyor ve kendisinin durduğu yerden Esad'ın yanından bakıldığı zaman kendi halkının katledilmesine karşı mücadele veren insanları Esed terörist olarak görüyor. Esed kendi yaptığı katliamları meşru olarak görüyor ve doğal olarak da kendi katliamına karşı mücadele veren insanları da terörist olarak nitelendiriyor. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu Esed'in yanından konuştuğu için Başbakanımızla ilgili böyle bir ifade kullanabiliyor. Burada acı olan şudur: Kemal Kılıçdaroğlu Suriye'deki katliamları meşru görmektedir. Bugüne kadar Suriye'deki katliamların hiçbirisini kınamamıştır. Banyas'ta başları taşla ezilerek öldürülen çocuklara yapılan zulmü kınamamıştır. Reyhanlı saldırısının failleri ortaya çıkmıştır. Kim oldukları tek tek fotoğraflarla, belgelerle kanıtlanmıştır. Ve Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerini Esed'le görüştürmeye götüren kişinin bu tezgahın başında olduğu ortaya çıkmıştır. Ve maalesef Kemal Kılıçdaroğlu suçüstü yakalanmıştır. Ve şimdi bu suçüstü yakalanma halini örtmek ve cambaza bak stratejisiyle kendi içinde bulunduğu bataklığı, kendi içine düştüğü durumu bir şekilde gözlerden kaçırmak için Sayın Başbakanımızla ilgili böyle bir ifade kullanıyor. Bu ifadeyi önce Esed'le Tayyip Erdoğan arasında bir fark yoktur şeklinde kullandı. Buna Avrupa Birliği, Avrupa Parlamentosu Sosyalist Grup Başkanı bile isyan etti. Şimdi bunu bir üst noktaya taşımış durumda ve güneşi balçıkla sıvamaya ve arif olan, irfan sahibi bu milleti aldatmaya çalışıyor. Daha da kötüsü mezhepçi bir yaklaşımla konuyu ele alıyor. Bizim bugüne kadar ne Orta Doğu politikasında ne uluslararası diplomaside hiçbir zaman mezhepçi yaklaşımımız olmadı. Biz eğer mezhepçi yaklaşsaydık geçmişte İran'la ilgili, Suriye ile ilgili tavrımız ortadadır. Geçmişte İran nükleer kriz yaşadığında İran'a biz sahip çıktık. Suriye'ye biz sahip çıktık. Ama bunları yaparken hiçbir zaman mezhepçi bir yaklaşım içerisine girmedik. Biz insanın onurunun, insanın hakkının, hukukunun olduğu her yerde masumları, mazlumları temel alarak bir dış politika güttük.
Efendim peki yani CHP Türkiye'nin Suriye'ye dair temel tezini algılayamıyor mu yoksa hayır işine gelmiyor mu?
Hayır, hayır. Hayır.
Nedir?
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu kendi olmayan siyasi aklıyla meseleyi şöyle değerlendiriyor. Meseleyi şöyle görüyor.
Suriye'de uluslararası toplumun müdahale etmediği bir katliam yaşanıyor. Suriye'de sadece Türkiye dik bir duruşla, kararlı bir ses tonuyla orada masum insanların ölümüne sadece Türkiye karşı çıkıyor ve uluslararası bir diplomasi yürütüyor. Bugün Ürdün sınırını kapattı ama biz hala ısrarla sınırımızı mazlum insanlara, mağdur insanlara kapatmıyoruz. Dolayısıyla Türkiye'yi maalesef ve Türkiye üzerinden AK Parti iktidarını Suriye üzerinden zor durumda gördüğü için Sayın Kemal Kılıçdaroğlu buradan kendisine siyasi bir rant devşiriyor. Bir taraftan da oradaki vatandaşlarımızın, özellikle Hatay'daki vatandaşlarımızın hassasiyetlerini kaşıma derdinde. Şimdi bu tür siyaset enfekte olmuş bir siyasettir. Bu siyaset şizofreni bir siyasettir. Çünkü bu siyasette akıl yok. Bu siyasette nefret var. Bu siyasette hırs var. Bu siyasette kendini kurtarma çabası var. Asıl Kemal Kılıçdaroğlu son bir yılda Suriye üzerinden mezhepçi yaklaşımlarının kendisini getirdiği noktadan nasıl kurtulabilirimin mücadelesini verirken bunun üzerinden Tayyip Erdoğan'a saldırmayı tercih ediyor. Tayyip Erdoğan'ın ve AK Parti'nin duruşu bellidir. Biz Suriye'de katledilen insanların bir diktatör karşısındaki mücadelesine insani destek sağlıyoruz. Bizim yaptığımız budur ve bu desteği vermeye devam edeceğiz. Biz Suriye'de bir katliamcı diktatör tarafından katledilen insanların haklarını uluslararası alanda seslendirmeye ve uluslararası toplumun dikkatini buraya çekmeye devam edeceğiz. Kemal Kılıçdaroğlu da bir katliamcıyla birlikte, bir katille birlikte, eli kanlı, babasının da eli kanlıydı, bir katille birlikte hareket etmeye devam etsin ve onun durduğu yerden bize bakarak bizi tanımlamaya devam etsin. Bunun sonuçlarını bu milletin vicdanında görecektir.
Efendim şimdi CHP hani kendini sol, özgürlükçü, demokrat, hatta bazen hani sosyalist ideolojiden uzak değilim diyor.
Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgisi kalmadı artık bu meselenin.
Ama direnişçiler için, Suriye'deki direnişçiler için de terör örgütü, terörist bunlar ifadesini kullanıyor. Bu yani siyasi ontoloji açısından nereye konulabilir?
Siyasi ontoloji açısından, uluslararası hukuk açısından, uluslararası ilişkiler açısından, geçmişteki mücadeleler açısından bunu hiçbir yere konumlayamazsınız. Şimdi bakın, orada bazı ülkelerin emperyal amaçları doğrultusunda bir katliam, bir temizlik hareketi devam ediyor. İran'ın Hizbullah üzerinden açık bir desteği var. Rusya'nın açık bir desteği var. Çin'in açık bir desteği var. Özellikle Rusya ve Çin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde yapılan oylamada iki defa veto haklarını kullanarak burada açık bir şekilde tavır aldılar, pozisyon aldılar. Uluslararası hukuk hiçbir yönetime kendi insanını katletme hakkını vermez. Dolayısıyla burada kendi insanını bombalayan, kendi insanına karşı kimyasal silah kullanan, kendi iktidarını korumak için çocukları, kadınları acımasızca katleden, 100.000 kişinin kanının eline bulaştığı bir diktatörden ve katliamcıdan bahsediyoruz. Ve insanlar bir kısmı Ürdün'e, bir kısmı Lübnan'a, bir kısmı Türkiye'ye kaçıyorlar. Milyonlarca insan evinden, yurdundan koparılmış. 100.000 insan öldürülmüş. Diğerleri de bulabildikleri silahlarla kendi onurlarını, kendi haysiyetlerini, uğradıkları zulmü engellemek için bir mücadele veriyorlar. Sen katliamcıya katliamcı demeyeceksin, bir diktatöre diktatör demeyeceksin, onun katliamlarını kınamayacaksın, kendi yaşam haklarını korumaya çalışan insanlara terörist diyeceksin. O yaşam haklarını koruyan insanlara destek olan, onlara insani yardımda bulunan demokratik bir sistemin seçimle gelmiş devlet başkanına, başbakanına terörist diyeceksin. Bu ancak şizofreniyle izah edilebilir. Bu ancak akıl tutulmasıyla, en hafifinden akıl tutulmasıyla izah edilebilir. Ve Kemal Kılıçdaroğlu içine düştüğü durumdan çıkamadığı için içine düştüğü durumu daha da derinleştirmeyi tercih ediyor ve orada boğulacak Kemal Kılıçdaroğlu.
Peki efendim, şimdi özellikle Hatay o anlamda hassas bir yer. Bir yandan işte CHP, bir yandan İşçi Partisi, orada bir takım eylemler, konferanslar düzenliyor. Bir takım yayın organları,
İki yıldan beri bunu yapıyorlar. 2 yıldan beri orada yaşayan vatandaşlarımızın hassasiyetlerini kaşıyorlar.
bu ciddi bir risk oluşturuyor mu?
Bakın, bizim vatandaşlarımızla hiçbir sorunumuz yok. Bizim hiçbir zamanda kendi vatandaşlarımızla sorunumuz olmadı. Ama biz bu ülkede birilerinin bir etnik temel üzerinden bir terör icra etmesine geçmişte izin vermedik, bugün de izin vermedik. Şimdi de birilerinin bir inanç grubu üzerinden başka bir ülkeyle ilişki içerisine, işbirliği içerisine girip kendi ülkesine ihanet ederek bir terör icra etmesine yine izin vermeyiz. Bizim sınırlarımız içerisinde Nusayri vatandaşlarımızın hassasiyetlerini kaşıyarak Orada bir şiddet, orada bir çatışma ve komşu ülkedeki diktatörün çıkarlarının burada icra edilmesi ve komşu ülkedeki bir diktatörle mücadele eden kendi ülkenin iktidarını zor duruma düşürmek için yürütülen bu ihanete ve işbirliğine Türkiye Cumhuriyeti Devleti hiçbir şekilde evet demeyecektir ve bununla ilgili de biz öncelikle AK Parti olarak üzerimize düşeni yapacağız ve milletimiz de kimin ne yaptığını açık bir şekilde görüyor. Bakın çok açık bir şey var ortada. Reyhanlı saldırısını kimlerin yaptığı ortada. Emri kimin verdiği, bombaların nereden geldiği, bombaların kim tarafından getirildiği, bunların hepsi biliniyor ve gözaltına alınan insanlar bunu itiraf etmişler. Resimlerle bunlar ispat edilmiş. Bunların hepsi ispatlı, delilli ve bu insanların Esed'le olan işbirliği biliniyor ve bu insanların maalesef Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki bazı milletvekilleriyle ilişkileri biliniyor. Şimdi bütün bunlar dururken Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın milletinden özür dilemesi gerekirken ben devletime karşı ve benim partimin bir kısmının böyle bir durumla iç içe, yüz yüze gelmiş olmasından dolayı özür diliyorum. Hatta bu durumdan dolayı istifa ediyorum demesi gerekirken hala Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başbakanına terörist diyebiliyor. Bu Kemal Kılıçdaroğlu'nu kurtaramaz.
Efendim şimdi Reyhanlı saldırısı sonrasında da Apaydın kampına da bir saldırının son anda engellendiğini öğrenmiş bulunduk.
Maalesef. Maalesef, evet.
Bu tür saldırılar, yani Şam odaklı Türkiye'yi karıştırmaya yönelik bu tür tehlikeler bekleniyor mu? Çünkü sonuç itibariyle hala orada iç savaş yoğun bir şekilde devam ediyor. Bu tür tehlikeleri bekliyor musunuz ya da nasıl bertaraf edilir?
Devletimiz bakın şimdi bazı yayın organları ısrarla şöyle bir propaganda yürütüyorlar. Efendim bizim sınır güvenliğimiz söz konusu değil. Bizim orada istihbarat zaafımız var. İşte şu var bu var. Hayır. Bizim orada istihbarat zaafımız yok. Bizim sınır güvenliğimizle ilgili bir sorunumuz yok. Eğer bizim orada istihbarat zaafımız olsaydı, bizim sınır güvenliğimizle ilgili bir sorunumuz olsaydı bu kadar insanı içeri almışız, bu kadar mazlumu içeri almışız ve orada ciddi bir insani yardım faaliyeti yürütülüyor. Hemen yanı başımızda devam eden bir iç savaş var. Bütün bunlara rağmen bugüne kadar sayısız saldırı engellenmiştir, önlenmiştir ve maalesef son Cilve Gözü ve Reyhanlı saldırısı çok profesyonel bir şekilde takip edilmelerine rağmen gerçekleştirilmiştir.
Bundan sonraki süreçte de Türkiye Cumhuriyeti Devleti asla böyle bir şeye izin vermeyecektir. Bu tür faaliyet içerisinde olanlar yakalanmıştır. Bu tür faaliyet içerisinde olanların kimlerle angajman içerisinde oldukları, kimlerle ilişki içerisinde oldukları bilinmektedir. Ve bunlarla ilgili de gerekli önlemler alınmaktadır. Ve hiçbir zaman dünya tarihinde hiçbir katliam, hiçbir diktatör ve hiçbir kan, hiçbir katliamcının elinde kalmamıştır. Onun hesabını vermiştir. Esed hesabı verecektir. İnsanlığa karşı, uluslararası topluma karşı, katlettiği insanların ruhaniyetine, maneviyatına karşı Esed bunun hesabını verecektir. Acı olan şudur. Bugün Esed'le birlikte hareket edenler, bugün Esed'in birlikte hareket ettiği ülkelere bel bağlayarak kendi ülkesinin başbakanına, kendi ülkesine ve devletine ihanet içerisinde olanlar da tarih karşısında bunun hesabını verecektir.
Efendim şimdi bir yandan da tabii bu Suriye'deki iç savaş devam ederken ister istemez hani baktığımızda katı bir Şia kuşağı oluşuyor. Yani işte İran destek veriyor, Maliki destek veriyor, Hizbullah destek veriyor.
Bunu açık bir şekilde söylüyorlar. Şu anda Lübnan Hizbullah'ı açık bir şekilde orada katılıyor, muhaliflere karşı mücadeleye katılıyor.
Evet.
Ve İran'ın yaptığı açıklamalar var Suriye ile ilgili. Şimdi İran'ın aldığı pozisyonu, Rusya'nın aldığı pozisyonu, Amerika'nın aldığı pozisyonu, İsrail'in aldığı pozisyonu biliyoruz. Birleşmiş Milletler'de neler olup bittiğini, Arap Ligi'nde neler olup bittiğini, bazı Arap ülkelerinin, Arap uyanışının Suriye'de durdurulması gerektiğine dair niyetlerini de biliyoruz. Ama biz bir şeyi daha biliyoruz. Biz öncelikle insanlık tarihinin vicdanında bir sorumluluğumuz var. Bunu yerine getiriyoruz. Yarın tarih bu olayları yazdığında Türkiye'yi ayrı bir yere koyacaktır. Çünkü biz orada katledilen insanların kanı üzerinden hiçbir hesap yapmayız. Biz orada katledilen insanların kanı üzerinden herhangi bir çıkar ilişkisi içerisine girmeyiz. Ama orada katledilen insanların kanı o kan üzerinden hesap yapanları boğacaktır. Tarih her zaman buna şahitlik etmiştir.
Efendim şimdi mesela CHP bugün yine Kılıçdaroğlu şöyle dedi ki bu Türkiye'nin dış politikası falan değil dedi. Basbayağı AK Parti hükümeti birilerinin taşeronluğunu yapıyor dedi. Bazı radikal sol örgütler de yayın organlarında diyor ki AK Parti hükümetinin emperyal bir tahayyülü var.
Diyor. Bu politikanıza baktığımızda temel ekseni tümüyle Orta Doğu'da barış mı, insanlık mı?
Bakın orada bir emperyal vizyon var. Bu emperyal vizyon Rusya'nın, Çin'in ve İran'ın Şii kuşağı korumak için ortaya koyduğu bir emperyal vizyondur. Ve oradaki Şii kuşağının kırılması konusunda Amerika'nın, İsrail'in, Avrupa'nın ve Birleşmiş Milletler'in çekinceli tavrı var. Hangi emperyal vizyondan bahsediyoruz? Orada bir emperyal hesap varsa oradaki emperyal hesapla mücadele eden ülke Türkiye'dir. Biz orada bir emperyal hesapla mücadele ediyoruz. Sırf Şii kuşağı kırılmasın diye, Şii kuşağının dirseği olan Suriye kırılmasın diye Rusya'nın, Çin'in, İran'ın bölgedeki hesapları, emperyal hesapları zarar görmesin diye orada çocuklar ölüyor. Ve buradaki emperyal hesaplarla mücadele eden, buradaki emperyal hesaplara karşı çıkan birisi varsa o da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir, o da AK Parti iktidarıdır. Orada eğer bir emperyal hesap olsaydı, oradaki emperyal hesap ne? Açık, çok net. Bir Şii kuşak var Bahreyn'e kadar uzayan ve şu anda bütün dünya adeta bu Şii kuşağı korumak ve Şii kuşağın dirseği durumunda olan Suriye'nin kırılmaması için ve orada kurulu olan Camp David düzeninin bozulmaması için, şimdi bir mahalle düşünün.
Evet. Evet.
Mahallede dost belli, düşman belli, zaman zaman kimin kiminle çatışacağı belli, İsrail ile Suriye'nin pozisyonu belli, Amerika'nın pozisyonu belli, Rusya, Çin ve İran'ın pozisyonu belli ve isteniyor ki bu düzen bozulmasın. Bu düzen bozulsun diye mücadele veren tek ülke Türkiye. Dolayısıyla oradaki emperyal hesaplarla savaşan, buna karşı mücadele veren, buna karşı insanlık onurunun yanında olan bir ülke varsa o Türkiye. Oradaki öldürülen, tecavüze uğrayan, başları taşla ezilen çocukların haklarını koruyan, oradaki ölümlere dikkat çeken bir ülke varsa o da Türkiye.
Evet.
Oradaki emperyal hesaplara isyan eden ve uluslararası toplumu buradaki emperyal hesaplara insanlık onurunu kurban etmeyin diyen bir ülke varsa o da Türkiye.
O zaman Türkiye bu temel tezin arkasında durmaya devam edecek kararlı bir şekilde.
Tabii ki durmaya devam edecek.
Peki Sayın Ünal, çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Evet, Murat Çiçek, bugün günlerden salı, mecliste grup toplantıları vardı. Siyaseten hareketli bir gün. Özellikle Suriye konusu en öncelikli gündem maddesi oldu, başat konu oldu. Biz de Suriye meselesini önemli bir isimle, entelektüel kimliğiyle de öne çıkan bir isim, AK Parti Grup Başkanvekili Sayın Mahir Ünal'la konuştuk.
Melih Yiğitel'e ve konuğu Sayın Mahir Ünal'a teşekkür ederim değerli izleyiciler. Moderatörde kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından spordaki gelişmelerle Derya Oruçoğlu karşınızda olacak.
Üreten Türkiye'nin bankası Halkbank.